<laughs> Gaby, oyun oynamak ister misin?
Ne oyunu?
Şimdi göstereceğim. Halka geek oyunu.
Vay.
Hazır mısın?
Evet, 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 evet.
Hadi.
<laughs>
Oo. <laughs> 1, 3.
2. <laughs>
Aa, evet.
Oh.
Oh.
<laughs> Hayır, hayır, hayır.
Tamam, sonuncusu.
Hayır.
1, 2, 3. Hayır.
<laughs>
Oh.
İlginç bir fikrim var.
Göster bana.
Lol bebek. Ne? Yeah! Bir şey buldum. <laughs>
Oh.
Buldum. Boyama defteri buldum.
Hadi bir daha deneyelim. 1, 2,
1, 2, 3.
<laughs> Hadi deneyelim.
<laughs> 1, 2, 3. <laughs>
<laughs>
1, 2. 1, 2, 3. <laughs> Baksana.
<laughs> Bu kez ne var?
Alex bana ver.
Burada çıkartmalar var, gördün mü?
Ho, ho! Merry Christmas!
Gaby, komik kıyafetin var mı?
Bekle.
<laughs> Bu komik.
<laughs>
Benim de eğlenceli kostümüm var. <laughs>
Vay.
Oho, hadi zıplayalım.
<laughs>
Vay be. Gaby, kim olduğumu biliyor musun?
Biliyorum, bu bir elf.
Evet, Elf'im. Noel Baba'nın yardımcısıyım.
Bye bye.
Bye bye. Linke basın.
Like'a bas.